Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımızdan silinmeyen uygulamaları silen, bilgisayarımızdan silsek bile arkasına artık bırakan dosyaları tüm artıklarıyla beraber silmemize yardımcı olan Geek Uninstaller uygulamasını size tanıtacağım. Bu ve bunun gibi videoların size tanıtacağım. Bu ve bunun gibi videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İsterseniz uygulamamızı açalım. Size açıklamada verdiğim linkten uygulamayı indirerek basit bir şekilde uygulamaya girdiğiniz takdirde burada herhangi bir uygulamayı silmeye karar verdiğinizde o uygulamanın üzerine geliyorsunuz. Hatta ben size göstermek için NZXT Cam uygulamasını sileceğim. Uygulamanın üzerine geliyorsunuz. Sonrasında sağ tıklayıp kaldıra tıklıyorsunuz. Kaldırmak istediğine emin misiniz diye bu uyarı bize gösteriyor. Tamam diyoruz. Sonrasında sizin de gördüğünüz gibi normalde Windows üzerinden kaldırmamızın haricinde bize bilgisayarda bıraktığı artıkları da gösteriyor. Bilgisayarımızdan her haliyle tamamen siliyoruz. Hiçbir artık bırakmadan hiç yüklememişiz gibi bilgisayarımızdan kaldırıyoruz. Bitir dediğimiz takdirde hiçbir artık bırakmadan bilgisayarımızdan uygulamayı kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar. Geek Uninstaller uygulamamız bu şekildeydi. Bu ve bunun gibi videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.